Ses ver! Tut lan!
Bir kısabilir miyiz şeyleri?
Ses ver!
Saniyeler sonra ne olacağını bilmeden yıllar sonrasının hayalini kuruyor insan. Problem hayal kurmak değil de ama bu hayalleri kurar kurmaz bile başımıza ne geleceği hiç bilinmez. Çünkü insan en çok kendinden bir haberdir. O yüzden hayat zor. Hiç kimse yakınlarını, sevdiklerini, servetini, umudunu kaybetmek istemiyor. Yıllardır gece gündüz çalışmaktan kan ter içinde kalarak hiç pes etmeden bu kadar harcadığı emek boşa gittikçe hayatta kalmak için susuzluk, açlık ve soğukluğa karşı savaşan küçük altındaki olan insanlar gibi bizim burada da canımız o kadar yanıyor. Herkes bunu nasıl katlayacağını bilmiyor. Çünkü herkes etkilenmiş. seksen dört milyon insan değil de ama milyarca insan etkilenmiş durumda. O yüzden bu zaman dayanışma zamanıdır. Bu zaman hepimiz birbirimize yardım etme zamanıdır. Bu zaman birinin acı çekerse herkes de acı çektiği gösterme zamanıdır. Depremden etkilenen şehirlerin doğalgazsız, elektriksiz, hatta soğuktan ölenler bile var. Onların çoğu uyumak diye bir şey var mı bile unutmuşlar. Birçok kentler yok edilmiş durumda. Biliyoruz ki iller insan gibidir. Doğar, çocukluktan geçer, ihtiyar olur, sonunda ölür. Söz konusu bu erkenden ölen kentlerin yanlarında bütün bir halkın umutları ve yaşamaları taşınırken arkasında açlık, mutsuzluk, susuzluk ve kırılmış kalpler geride bıraktı. Maalesef ki bazı şeyler elimizde değil. Bu olayda neler olup bittiğini hiç tarif edilemeyecek kadar bizim hissettiğimiz acı da o kadar büyüktür. Durum çok zor, biliyoruz. Yalnız onu atlatmaktan başka çaremiz kalmadı. O yüzden felaket başa gelmeden önce onun önlenme sebepleri ve savunmasını düşünmek gerekir. Geldikten sonra üzülmenin faydası yoktur. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü vardır. İşte bu söz bir kez daha doğrulandı. Ama yine de ayağa kalkmaya çalışalım. Çünkü ayağa kalk, düşmek için doğmadık derler.
Kimin moralini nasıl geri kazanabileceğini en iyi bilir. Biz kendimize gelelim de depremzedelere yardımcı olalım.
Kardeşim minik o- olabilir.
Nerede o?
O, o şurada benim yanımda yatar.
Tamam.
Tamam, ona da bakacağız. Seni çıkaralım, ona da bakacağım sonra, tamam mı?
Kardeşinle en son ne zaman konuştun?
Onun adı Mevlüt Taha, benim adım Zübeyde.
Zübeyde.
Zübeyde, Mevlüt'le en son ne zaman konuştun?
Zübeyde kaç yaşındasın? Zübeyde? Unutmuş muydun?
Koskoca bir hafta çaresizlikle geçti. Söylenecek söz bitti, yoktu aslında. Her şey anlamını yitirdi. Acımız ve çaresizliğimiz büyük olunca öfkemiz bir o kadar büyük oluyormuş. Hepimiz çok üzgün, yorgun ve hatta çok öfkeliyiz. Böyle durumlarda insan elinden bir şey gelmeyince nereye saldıracağını şaşırıyor. Niye bu videoyu çektiniz diye soruyor olursanız hiç diyeceğimiz hiçbir şey yok. Sadece geldik, sizinle konuşmak istedik. Sizinle bu acıyı paylaştığımızı, sizi anladığımızı, en azından anlamaya çalıştığımızı bilin istiyoruz. Bazen böyle olur işte. Elinden hiçbir şey gelmez. Ne kadar yardım edersen de yetersiz kalır. Ama orada olursun. Sadece sevdiğin insanların gözlerinin içine bakmak istersin. Yalnız hissetmesin diye. Burada bir şey diye avuturursun kendini. İşte bu yüzden dünyanın dört tarafından herkes yardıma koşa koşa geliyorlar. Çünkü insan her yerde insandır. Bu yardımlar belki açılmış yaraları sarmaz ama yalnız olmadığınızı hissettirebilir. Türkiye değil, dünya yaralandı. Türk halkı değil, insanoğlu ağladı. Arkadaşlarımızı, ailelerimizi kaybettik ve hala kaybetmeye devam ediyoruz. Böyle sanki kara bir diken yuttuk ve içimizi parçalayıp geçerken hiçbir ses çıkaramıyoruz. Hiç kimse bizim neler çektiğimizi anlayamaz. Herkes keşke sevdiklerimizi daha çok sevseydik. Keşke daha çok sarılsaydık. Keşke yolumuz buradan ayrılmasaydı. Keşke olmasaydı. Keşke vedalaşmadan olmasaydı diyor. Bütün dünya keşke daha önceden önlem alınsaydı demekte. Ama gerçekten bazen insan olduğundan utanırsın. Yaşanan felaketin sonuçlarıyla hep birlikte yüzleşiyoruz. Herkes afet bölgesindeki depremzedelere ve enkaz altındaki insanlara keşke canımızı versek derken, bu kıyamet gününde el ele vermemiz gerekirken, o bölgelerde hırsızlık ve yağma yapan insanlara ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Siz isimlerini ağzıma almak istemediğim insanlardan ne farkınız var ki? Bunlar kendilerini Türkiye'nin düşmanı sanarak tanklar yollamaya bile gerek kalmadı diye tweet attılar. Aslında bunlar Türkiye'nin düşmanı değil, insanlığın düşmanıdır. Çünkü sizin medeniyetiniz başkalarının acıları üzerinden mizah ve nefrettir. İnsanlar can çekişiyor. Çocuklar can çekişiyor. Yıllar geçse de bu acı unutulmaz ve siz de affedilmeyeceksiniz. Bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bu kötü günlerde eski günler gibi geçer. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
In tough times like this,
Masaka Kids Africana
sends its sincere condolences
to the people of Turkey and Syria. We don't need to fear when cities turn to ashes. If one could show some care, good days could come once again. We need to share.
To all hit by this cause, the life that is gone, we pray for you all. We got you here alone.